Biz Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak Murat Emir ben, Ankara Milletvekiliyim, doktorum. Adana Milletvekilimiz Burhanettin Bulut, Mersin Milletvekillerimiz Alpay Antmen ve Cengiz Gökçel ve Yenişehir Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit'le birlikte geldik. Hem hastamızın sağlık durumu ile ilgili bilgi aldık, hem sağlıkçılarımızla konuştuk. Hastamızı ziyaret ettik. Gördüğümüz kadarıyla hassasiyetini korumakla birlikte sağlık durumunun stabil olması bizim açımızdan sevindirici. Özellikle kan bulguları bizi e, bir ölçüde rahatlatıyor. E, dualarımız Aziz Aydınlık'la birlikte. Biz hem burada emek veren, e, mücadele eden, çaba gösteren sağlıkçılarımıza hem tüm Türkiye'deki sağlıkçılarımıza minnettarız. Aziz abimizle birlikte bütün hastalarımızın da acil şifa bulması için dua ediyoruz.
Amin.
Umuyoruz ki pandemiyle e, en iyi şekilde mücadele edeceğiz ve kısa sürede de e, çok daha fazla can kaybı yaşamadan bu hastalığı yeneceğiz. Dualarımız birlikte Aziz abimiz.
Parti meclis üyemiz e, tabii ki Elvir Hanım, e, Aziz Bey'in kızı, hem milletvekilimizin kızı.
Teşekkür
E, bilmiyorum, o da bütün süreci ilk günden itibaren yakından yaşıyor. Acil şifalar diliyoruz abi.
Hem genel başkanıma hem değerli vekillerimize hem siz değerli başkanlarımıza ve Mersin İl Örgütü'ne çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizi e, tabii ki herkes dualarıyla yanımızda oldu. Say, e, Sayın Vekilimize herkes iyi dileklerini iletiyor. Çok teşekkür ediyoruz. Durumunun iyi olması e, bizim için de sevindirici. Her Umarım hep böyle devam eder. Dualarınızı esirgemeyin. Çok teşekkür ediyorum. Çok.
Hocadan duyalım. Bir kere bir protokol uyguladın. Herkes bizden haberdar. Adana.